Merhabalar. Bugün biraz kalp damar hastalıklarının riskini ne arttırıyor onlardan bahsedeceğiz. Şimdi kalp damar hastalıkları dünyada ölüm sebeplerinin başında geliyor. Ve hani bildiğimiz gibi maalesef bir belirtisi neredeyse ileri zamana kadar yok. Dolayısıyla insanlar göğüslerinde bir ağrı hissettiklerinde zaten damarları büyük oranda tıkanmış oluyor. O yüzden biz kalp damar sistemimizi nasıl koruyabiliriz? Biraz bugün bundan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle şöyle bir genel bilgi vermek istiyorum. Bizim damarımızın içerisinde kan akarken böyle hücrelerden en zengin grup böyle ortada akar ve kenarlarda hücreler daha azdır. Bu da neyi azaltır? Sürtünmeyi ve dolayısıyla da pıhtılaşmayı azaltır. Aslında böyle bir koruma mekanizması var damarlarımızın içerisinde. Ve bu olurken de özellikle daha önce Reels'larımızda da Instagram'da ve de YouTube'da nitrik oksitten bahsetmiştik. Nitrik oksit denilen damarı genişleten, damarın içerisinde pıhtı oluşmasını engelleyen bir madde açığa çıkartırlar. Hatta da demiştik biz nefesimizi tutarak, derin nefes alarak, ağzımızı kapatıp burnumuzdan diye nefes vererek nitrik oksit salgısını arttırabiliriz ve bir de bununla kalbimizdeki, beynimizdeki damarların ola ki bir sıkıntı hissettiğimizde genişlemesini ve kanın rahatça akmasını sağlayabiliriz. Dolayısıyla normal kan akımı da bunu sağlama gücüne sahip kendi sürtünmesiyle. Şimdi bakın burada bu bahsettiğim kan akımı geliyor, geliyor ve burada damar bir dallanma yapıyor. Damar dallanma yapınca bu doğru düzgün akım bozuluyor. Şu iç kenarlara, kenarlara daha sertçe çarpıyor. İşte hani damar sertliğinin oluştuğu yerler buralar. Böyle akımın gelip de hızla çarptığı yerler. Yani damarlarda böyle dallanmaların olduğu noktalar bizim ateroskleroz plağı, yani damar sertliği plağı. Damar sertliği plak derken nedir? Altında böyle yağların yerleştiği, birazdan bahsedeceğim. Sonra günün birinde bu çatlar, üstüne pıhtı oturur, damarı tıkar ve orada işte kişinin biraz şansı, biraz yaşamının nasıl olduğuyla ilgili şansını bundan sonrası belirler. Şimdi dolayısıyla böyle koronerler, karotis, vertebral, baziler isimlerini bilmeye ihtiyaç yok ama dallanma ne kadar fazlaysa o zaman pıhtılaşma da oralarda, bu oluşan plaklarda o kadar fazla olabiliyor. Abdominal aort ve koroner arterlerin ilk 6 santiminde bunlar çok fazla olur. Şimdi bakın biraz önce şunu söyledim. Bizim kan akımımız koronerlerde, kalbimizde azalana kadar biz hiçbir sıkıntı çekmeyiz. Hani bazen böyle danışanlarımızla statin kullansın mı kullanmasın mı gibi şeyler konuşurken onlar böyle şey der. İşte yani ne gibi belirtilere dikkat etmeliyim, ne zaman kullanmam gerekir? Halbuki buna biz laboratuvar olarak daha çok karar veriyoruz. Çünkü öyle bir belirtisi yok. Kalp krizi geçirip ölüyor insanlar. Yani dolayısıyla laboratuvarda aslında bu değerler gözüktükten sonra yani ay midem bulandı, başım ağrıdı falan gibi bir şey yok. Dediğim gibi göğüs ağrısı olur kişilerde ama zaten göğüs ağrısı olduğunda damarın bakın ne kadar tıkandığını buradan görüyoruz. Şimdi kişi eğer dinlenimdeyse, dinleniyor, evinde oturmuş dinleniyor. Bakın %80'e kadar, yani damarı %80 tıkanana kadar hiçbir göğüs ağrısı hissetmiyor kişi. Yani kişinin oturduğu yerde televizyon seyrederken göğüs ağrısı hissettiyse o zaman neredeyse %85 onda damar tıkanıklığı var demek. Çok ciddi bir şey değil mi? Tabii ki biz her göğsümüzde hissettiğimiz, kolumuza yayılan diyoruz, sırtımızda baskı hissinde diyoruz. Her ağrıyı da kalp için yormamak lazım. Bütün bizim özellikle mide bağırsak sistemimizle ilgili karışabilir veya da fibromiyalji ile karışabilir. Cereyandan bir yerimiz kasımızda spazm olur, karışabilir. Farklı farklı ağrılar olabilir ama kalpten kaynaklanan bir ağrı kişi gerçekten hissediyorsa ve de bunu dinlenirken, evinde böyle otururken hissediyorsa damarın gördüğümüz gibi %80'in üstünde tıkanmış olması lazım. Ha aktivite sırasındaysa, yani kişi aldı torbalarını, çarşıdan çıktı, evine doğru yürüyor. Bakın o zaman maksimal koroner akım diye gösterdiğimiz burada bir göğüs ağrısı hissetti mesela kişi. Torbalarını bıraktı. Ya niye benim böyle göğsüm sıkıştı diye düşündü. Ondan sonra birazcık dinlenince damarlar rahatladı. Çünkü noradrenalin azaldı. Ondan sonra damarlar genişledi, kanlanmaya başladı. Kişinin o ağrısı geçti. Tekrardan torbalarını aldı ve yürümeye devam etti.
İşte bu yani bizim hareket yaparken, yürürken, koşarken ve tabii ki efor testi de buna dayalı zaten. Burada ise şurada gördüğümüz gibi akımın azalması yaklaşık böyle %40-50'lik darlıktan sonra kan akımının azaldığını ve göğüs ağrısının başlayabildiğini görüyoruz. İşte böyle durumlarda şurada gördüğümüz gibi damarın içerisinde kanın aktığı yer oldukça küçük kalmış oluyor. Damarın diğer tarafı ise farklı hücreler tarafından, yağ parçacıkları tarafından doldurulmuş oluyor. İşte biz bu yapıya, damarı tıkayan bu yapıya aterosklerotik plak diyoruz. Yani plak dediğimiz bu damarın içerisinde tıkanmayı yapan yer. Şimdi burası belki birazcık bu slaytta biraz tıbbi bilgi olabilir. İlgilenmeyen burayı dinlemeyebilir. Bakın şurası işte damarın içi, burası akımın olduğu yer. Şurada bir plak oluşmuş. Bu plak nasıl, aterosklerotik plak nasıl oluşuyor? Hani LDL'lerimiz var ya, o düşük densiteli lipoprotein dediğimiz kan tetkiki yaptırdığımızda hani ya benim kolesterolüm yükselmiş dediğimiz değer LDL. Şimdi LDL damarın altına geçmeye başlarsa burada LDL'nin normalde kendisi değil bu plağı yapan, okside olmuş hali. Mesela diyelim ki biz sigara içiyorsak LDL'yi kolayca okside ediyoruz. Vücudumuzda bir hastalık, inflamasyon varsa LDL'yi kolayca okside ediyoruz. Şeker hastasıysak şekerin yüksekliği yine LDL'yi okside ediyor. Hatta glikolize de ediyor, sonra bahsederim. Dolayısıyla hava kirliliği varsa, radyasyon varsa, yani bir inflamasyon varsa, vücudu etkileyen bir hastalık varsa, bir kötü hava koşulu varsa, yeterince oksijenli değilsek gibi gibi sebeplerle LDL okside olursa işte o zaman bizim böyle damar altına geçmiş hücrelerimiz var. Bunlar monosit. Damar altına geçince buna makrofaj adı veriliyor. Bu makrofajlar bu okside olan LDL'leri alıyorlar, alıyorlar, içleri onlarla doluyor. Normalde LDL okside olmasa bizim bu hücrelerimiz onları parçalayıp yok edebilir. Ama işte kötü şartlardan ötürü LDL okside olduysa o zaman bizim hücrelerimiz onları yıkma şansına sahip olamıyor. Çünkü ne kadar alması gerektiğini ayarlayamıyor ve doluyor, doluyor, doluyor hücrelerimizin içi patlayana çatlayana kadar makrofaj dediğimiz hücreler okside olmuş LDL'leri alıyor, alıyor. İşte tansiyonlu hastalarda falan da bu LDL'ler okside oluyor.
İşte bu makrofaj dediğimiz hücreler ölünce, patlayınca içine bu kadar okside LDL'yi doldurarak işte o zaman bunlar köpük hücresini oluşturuyorlar. Köpük hücresi de şurada gördüklerimiz, şöyle içi sarı yağcıklar dolu. İşte bu köpük hücreleri bizim damar sertliğimizi oluşturan yağlı çizgilenmenin ana elemanları. İşte bu şekilde oluşuyor yani damar sertliği dediğimiz, damarımızda daralma dediğimiz hop ondan sonra üstüne de geliyor böyle bir fibröz doku kapatıyor. Ama zamanla şu doku inceliyor, inceliyor. Buraya inflamasyon hücreleri girer çıkar oluyor. Günün birinde ve sıklıkla kişi bir şeye sinirlendi diyelim. Bir anda tansiyonu yükseldi diyelim. İşte buraya çarpan kan burayı çatlatıyor. Burayı çatlatınca da bunun üstüne hop bir pıhtı oturuveriyor. Buradan kanamaya başlıyor ve bir pıhtı oturuyor. Bu pıhtı damarı tıkadığı an işte ne oluyor? Kalp krizi. İşte bu pıhtının ne kadar büyük olduğu ve yanından kanın geçmesine izin verip vermediği önemli. Pıhtı biraz küçükse veya da kendisini toparlayabiliyorsa, pıhtı vücut tarafından küçülüyorsa o zaman kalp krizi öldürücü olmayabiliyor. Ama eğer büyük bir pıhtı oturup da kan akımını tamamen bloke ederse o zaman da ne oluyor? Beslenmeyi bozmuş oluyor. Kalp hücrelerine kan gitmiyor ve kişi kalp krizi geçirmiş oluyor. Burada tıkanıklık sonrasındaki hücreler ölebiliyor veya da zarar görüyor. İşte hastanede tekrardan toparlayıp geri döndürülme işleri yapılmaya çalışılıyor. Ölüm olmazsa, hücrelerde ölüm olmazsa kısmen tekrar toparlanma yapılabilir. İskemi reperfüzyon dediğimiz farklı bir tıbbi süreçte. Şimdi <clears throat> bizim kalp hastalığı geçirip geçirmeme ihtimalimizi belirli faktörler belirliyor. Şimdi biz burada öncelikle bu videonun kapsamında bizim kendimizin kontrol edemeyeceklerimizden bahsedeceğiz. Bu ne? Ailemizin öyküsü, yaşımız, cinsiyetimiz, genetik etkenler, bir de sistemik olarak bizim vücudumuzda pıhtılaşmaya bir eğilim var mı? Bir de bu faktör. Şimdi birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Aile öyküsü dediğimiz oldukça önemli bir faktör. Bakın şimdi ailede birinci derecede akrabalara bakıyoruz. Erkek olanlarda 55 yaşın altında kalp hastalığı varsa, Kadın olanlarda da 65 yaşın altında kalp hastalığı varsa bu bizim kalp hastalığı dediğimiz riski 12 kat arttırıyor. Çok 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 ciddi bir oran. 12 kat kadar arttırıyor. Dolayısıyla ailesinde böyle kalp hastalığı olanların yakın kontrolde olması lazım. Bunların doktorlarının önerdiği aralıkla gidip gereken tetkiklerini yaptırması lazım. Hem kan tetkiklerini hem laboratuvar ve görüntüleme tetkiklerini muntazam olarak yaptırmaları lazım. Hiç şakası yok. Oldukça yüksek bir risk veriyor aile öyküsü. Yaşa baktığımız zaman aslında bizim hani ne zaman hani bir plak gösterdim ya, orada dedim işte hücreler geliyor, o onun içine giriyor, işte burada yağlı çizgilenmeler başlıyor dediğim, aslında 2 yaşındaki çocuklarda bunun başladığı biliniyor. 10 yaşında herkeste yağlı çizgilenmeler var ve ondan sonra kişinin yaşamı nasıl, spor yapıyor mu, nasıl besleniyor, stres yönetimi nasıl, kan basıncı yüksek mi gibi sebepler o plağın büyümesine veya da daha küçük kalmasına neden oluyor. Dolayısıyla herkeste var ama risk ne zaman daha fazla diye baktığımız zaman tabii ki 40-60 yaşlar arasında kalp krizi görülme ihtimali 5 kat kadar fazla olduğunu biliyoruz. Bir de şöyle de bir şey var tabii ki. Mesela genç yaşta geçirilen kalp krizlerinden kurtulmak biraz daha zor olabiliyor. Neden? Çünkü diyelim ki insanın bir kalp hastalığı var veya da ufak tefek sorunlarla yaşamını düzgün devam ettiriyor. Bu kalp dediğimiz dokunun üstünde hani böyle ana damarlarımız var ya, onların içerisinde bir sürü incecik incecik damarlar oluşturuyor vücut. O kalp dokusunu beslemek için. Biz bu damarlara kollateral dolaşım diyoruz. Ve dolayısıyla ileri yaşa kadar, mesela kişi 70 yaşında kalp krizi geçirdi. 70 yaşına kadar bir sürü kollateral dolaşım oluşmuş oluyor. Ana damarlardan bir tanesi tıkansa da o diğer damarlar kişiyi koruyabiliyor. Ama kişi erkenden 40 yaşında, 45 yaşında daha kollateral dolaşım oluşmadan maalesef diyelim ki ailesel bir sebeple kalp krizi geçirdi. Ölüm ihtimali maalesef daha fazla. Çünkü onlarda böyle o kılcal damarlar oluşmamış oluyor. Dolayısıyla ana damar tıkanınca kalp dokusunun beslenmesi maalesef ki durabiliyor.
Cinsiyet açısından baktığımızda erkeklerde risk daha fazla. Çünkü daha sonra bahsedeceğiz. Kadınlarda östrojenin varlığı HDL düzeyinin artmasını sağlıyor. HDL yani yüksek dansiteli lipoprotein. Yüksek dansiteli lipoprotein koruyucu. Ne yapıyor? Damarın içerisindeki demin gösterdiğimiz aterom plağındaki yağları alıyor, karaciğere götürüyor, parçalanıp bağırsaklardan atılmasını sağlıyor. Dolayısıyla kadınlarda bu daha fazla. Östrojenin koruyucu pek çok da etkisi var. O yüzden kadınlarda östrojen menopoza kadar oldukça faydalı. Ancak eğer hormon replasman tedavisi yapılmıyorsa, yani menopoza girdi, hop östrojen dibi vurdu. O zaman ne oluyor? Kadınlarda 65-70 yaş gibi bir zaman aralığında risk erkekle aynı düzene geliyor. Evet, dolayısıyla yaşamın 7. 8. dekatlarında 70-80 yaş gibi kadın erkek riski aynıya geliyor. Şimdi östrojenden bahsettik. Dedik ki östrojen ne yapıyor? Bir kere karaciğerin üstünde LDL'yi toplayan reseptör, algıçlar var. Östrojen bu kötü dediğimiz düşük dansiteli lipoprotein LDL, İngilizce baş harfleriyle. Dolayısıyla karaciğerdeki bu reseptörler artıyor östrojenin sayesinde. O zaman ne yapıyor? Karaciğerden bir sürü LDL toplanıyor kadında ve yıkılıp bağırsaklarla atılıyor. Kadında LDL'yi azaltmada östrojen etkili. Dolayısıyla LDL azaldı. Aynı zamanda ne dedik? Östrojen HDL'yi yani iyi kolesterolü arttırır. İyi kolesterol de damarın içerisindeki plaklardan bu yağları toplar getirir. Bunların yıkılıp bağırsakla atılmasını sağlar. Ve bir de pıhtılaşmaya zemin hazırlayan maddeler var. Lipoprotein A gibi, fibrinojen gibi, dokuplazminojen aktivatör inhibitörü gibi. Yani bunlar nedir? Pıhtılaşmaya zemin sağlayan faktörler. Bunların düzeyini de östrojen azaltır. Dolayısıyla kadınlarda menopoza kadar HRT kullanmazsa, yani hormon replasman kullanmazsa daha sonra en azından menopoza kadar kalp hastalıkları açısından korunum var. Evet, gelelim genetik etkiler. Genetik olarak kişide hipertansiyon olur. O zaman damarın içerisinde hızla akan kanın, hani ilk başta sürtünmeden bahsetmiştik ya, o sürtünme kuvveti şiddetlenir ve şiddetli şiddetli akarsa, yani tansiyon yüksekliği pıhtılaşmayı arttırıcı ve damar sertliğini arttırıcı bir etken. Yani damarın içerisinde kanın böyle şiddetli aktığını düşünelim.
Damar duvarı kendini korumak için sertleştiriyor. İşte bu dediğimiz şeyleri yapıyor. Hücreleri topluyor altına, kendine bir yastık oluşturuyor orada. Dolayısıyla tansiyon yüksekliği damar sertliğini arttırır. Diyabet olması, kan şekerinin çünkü yüksek olması gidip damar yapısında değişikliklere sebep olur. Ayrıca da kötü kolesterolün yapısını daha da kötüye getirir. Bahsedeceğiz. Homosistein dediğimiz kötü bir madde, böyle kalp krizi geçirip hastaneye gidenlerin kanında ölçülür. Homosistein ailesel olarak yüksekse o zaman bu da riski arttırır. Ve tabii ki ailesel yağ metabolizma bozuklukları, ailesel hiperlipidemi dediğimiz durumlarda ne yapar? Bu riskin artmasına sebep olur. Mesela diyelim ki şunlar pıhtılaşma hücresi, Von Willebrand faktör denilen bu pıhtılaşma hücrelerinin damar duvarına yapışmasına sebep olan maddeler var. Bunlarla ilgili problem veya bu pıhtılaşma hücrelerinin birbirine yapışmasını arttıran fibrinojen dediğimiz, yani sanki uhu gibi düşünelim. Bu hücreleri birbirine yapıştırıyor. Yani fibrinojen yüksek çıktığında dikkat etmek lazım dolayısıyla. Ya da pıhtılaşma faktör değişiklikleri, bozuklukları, bunların her biri kalp damar hastalığı için ailesel geldikleri için değiştirilemeyen faktörlerden. Evet, şimdi bir sonraki videoda kontrol edilebilir olanlardan bahsedeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmenizi, lütfen kanala abone olmanızı ve ilgilenebilecek arkadaşlarınızla paylaşmanızı isteriz, talep ederiz. Çok teşekkür ederiz.